Şimdi şöyle başlayabiliriz. İşçilerden ve günden bahsediyor. Sayılara bakmadan sadece birimleri yazıyorum. Yani işçi, diğeri de gün. Şimdi belli bir iş yapılıyor. Şöyle düşünelim. Eğer işçi sayısını artırırsak gün sayısı ne olur? Azalır. Eğer daha çok işçiyle çalışırsak daha kısa sürede bitiririz. Biri artıyor, diğeri azalıyor. Ters orantı var. Eğer ters orantılı ise iki büyüklük biz bunları çarpmalıyız. Yani işçi ile gün çarpılmalı. Şimdi gelelim işlemimize. Birinci durum, ikinci durum. Birinci durumdaki işçi sayısıyla gün sayısını çarpıyoruz. Bu ikinci durumdaki işçi sayısıyla gün sayısının çarpımına eşit oluyor. Birinci durumda 4 işçi var. 12 günde tamamlıyorlar işi. İkinci durumda 12 işçi var. Kaç günde yapar diye soruluyor. X diyor. Çarpı X. X gün. 12'ye bölüyorum her iki tarafı. Bu 12'ler gider. Şunlar da gider. X 4 gelir buradan. Yani 4 günde yaparlarmış.